Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bu videomda Pull and Bear çantasında kullanmış olduğum bu şahane çanta saplarını göstermek istiyorum. Ee, tek bir video yapmak istedim. Biraz daha detaylı ve anlaşılır olsun istedim. Ölçülerini vereceğim sizlere birazdan. Bakınız ben böyle hazırladım. Şahane oldu. Tüm çantalarınıza da çok yakışacağını düşünüyorum. Şimdi öncelikle bakınız ben böyle bir düzenek hazırladım. Ee, sizler bunu istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Burada kağıt ip kullanıyorum ve dört adet dörder katlı yüz on santim ebatında kesilmiş ipler kullanacağız. Ve yüz on santim kestiğinizde seksen santim, maksimum seksen santim ebatında bir çanta sapı elde etmiş olacaksınız. Çok az ipimiz artmış olacak. Gayet tasarruflu olacak. Şimdi dört adet dörder katlı ipler kestim. Sizler kalın olmasını istiyorsanız bu kat sayısını arttırabilirsiniz. Bu şekilde kancalarıma sabitledim. Yapması çok daha kolay oldu. Şimdi model kurulumuna geçelim. Bakınız böyle en solda kalan ipi yanındakinin üzerinden geçirdim. En sağdakini de onun yanındakinin altından geçiriyorum. Ve en sağdaki en soldakinin üstünde kalmış oluyor. Bu şekilde çapraz bir şekilde oluşturuyorum. İlk kurulum önemli. Şimdi ikinci en soldakini bakınız onun üzerinden geçirdim. En sağdakini de alttan geçiriyorum. Altta geçen yine üstte kalmış oluyor. Şimdi her zaman sol taraf üstten geçecek, sağ taraf bu şekilde alttan geçecek. Alttan geçerken de sağdakinin üstünde kalmış olacak. Videoda izlerken çok daha iyi anlayacaksınız bakın. Sol taraf daima üstte kalıyor. Sağ taraf hep alttan geliyor ama üste doğru geçiyor. İlk kurulumu yaptığınız zaman çok daha kolay bir şekilde eliniz alışacak ve yapabileceksiniz. Bu sap modelini birçok iple de deneyebilirsiniz. Kalınlığına bağlı olarak kat sayısını kendiniz ayarlarsınız.
Evet, ben sonuna geldim. Bakınız çok az bir ipim kaldı. Kancamla sabitliyorum gene. Ve kısa bir ip kestim. Bunu buraya saracağım. Uç kısımlarını sabitleyeceğim. Kapatacağım. Bu şekilde sarıyoruz. Birkaç sıra böyle saracağız. Daha sonra iğne ile arasından geçirip iplerimi sabitleyeceğim ve çanta sapım hazır olmuş olacak. Bu şekilde üstte kalan ipimi iğne ile aradan geçiriyorum alta doğru. Altta kalan ipimi de üste doğru geçireceğim ve orada sıkıştıracağım. Birazcık elimle böyle sıkılayacağım. E, sabitleme işlemini tamamlamış olacağım. Şimdi burada fazla gelen iplerimi keseceğim. Bakın sadece bu kadar artıyor. yüz on santim kestim ve seksen santim ebatında yaptım. Diğer uç kısmında aynı bu şekilde sabitleme yapacaksınız. Ve ben çantama sabitlerken böyle içe doğru büküyorum ve kendi ipiyle yine kağıt ipimle çantayı sabitliyorum. Bu şekilde umarım videom faydalı olmuştur. Hoşça kalın.